This is the future.
Eksi FF'i koyuyor bir anda 1,5 milyon FF'de. Kanka kazandık.
Evolution.
Eksi FF'i koyuyor bir anda 1,5 milyon FF'de. Elektrik ver oynuyorum bu aralar, neden bilmiyorum. Aslında Sinsi Pençe oynayabilirdik fakat oynamak istemiyorum. Ve rünlerimin yaptığımın sağ tarafından emin değilim. Yani böyle girmek istemiyorum aslında ama gireceğim. 1,5 milyon Rek'Sai, 1 milyon Katarina, 130k 500 level, tam 500 Darius. Bizde 0k Kha'Zix, 1,5 milyon Rek'Sai'ye karşı. 1 milyon Katarina Lars Akalesi'ne karşı. Fiora vs Darius. O matchup da eyvallah. HP almış Fiora. Evet. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler. 300k'da Blitz var bu arada. O da bizdeymiş. Eyvallah. Blitz Q atıp bir topside başlasaydım da.
Yani bu neydi şimdi?
Ölmek istedi kanka.
Ya neyin yardım oğlum, bırak.
Bizde 300k Blitz var diye ben seviniyordum kardeşim. Ama hani sevinmemek lazımmış.
Bakarsın bir tane güzel çeker ya. Bence işimize yarar.
Sen karşı K'lara bakmadın herhalde.
Bakmadım, ne oldu ki?
Tamam boş ver kanka. Sonra niye söyledin diyorsun. Ama duyman lazım yani.
Kata Darius OTP büyük ihtimal. Bir de Thresh.
Yok.
Ne hepsi mi kanka OTP bu ne?
Bizim takım daha iyi. Sen öyle düşün.
Ha okey.
Aynen aynen. Rek'Sai'ye bir tık dikkat et ama manyak psikopat bir şey çıkabilir ama sen okeysin bence o pikle.
Aynen ondan da şey aldım ya Akali.
E mi attı o?
Aha. Yani E'si var şu anda ama. Güzel.
Helal olsun. Ben trolledim ya. Kaçarsan okey. Flash'ı var sanırım. Yoktur, yok yok yok. Attı flash. Attı flash kanka. Helal. Pardon. Hasarın yeteceğini düşündüm. Ben de hiç alakası yoktu ya. Q'yu izole atmadık mı acaba? Bir de elektrik oynuyorum anasını. Biz maçı kazanırız kanka. Şanslıyız. Şanslıyım ya da yani. Verdi kendini yani.
Tilt olmasın da.
Bir de bir görmeye çalışıyorum.
Eyvallah. Blitzcrank burada. Minyonlar geliyor kanka acil. Adam. Beleş kill.
Ben niye buradayım bilmiyorum ya.
Alamazsınız ki. Alır mısınız? Yo.
Ya öyle ya böyle alacağız kanka.
Rek'Sai bot da güzel.
İyi. Girdi mi Dragon'a? Sizin girdi mi? Ona göre oynayacağım.
Bakacağım.
Tamam tamam, çok önemli değil.
Aha atmıyorlar. Tamam öldüler öldüler.
Alamam ki kanka ben. Aa.
Çok büyük troll bu arada.
Burada bir şey var mı?
Sen aldın ya, ben geri dönüyorum.
Aldım kill ya. Daha önemli.
Bir dakika, shutdown Blitzcrank kalmış ya.
Alırsak hüpledik. Ama şey burada. Baba.
Görüyorum.
Bana baksana. İçeri gir ya.
Tamam.
Git. Tamam, çok iyi.
Tamam. Oy. Budur ya Blitz.
Let's go. Fena sattılar botta az önce kanka. Bu yoktan yere 3 kill çıkardık. Orada ne oluyor öyle?
Flash mı aldı?
Ben sanırım bot oynamaya devam edeceğim bro. Ya bence botta böyle vakit kaybetmem benim moralimi bozdu.
Rek'Sai bot side olabilir. Bota doğru yürü.
Ama burada şimdi alamet artı blue alabilirim. Ya da blue sonra alamet alabilirim. Yani
Ne diyorsun? Herald alıyor muyuz? Aa, burada.
kanka buralardalar. Problem mi yani?
Var mı yardım?
Var. Gösterme kaç.
Güzel.
Ödüm koptu kanka.
Benim de <laughs> çaktırma.
Flash'ı var mı Kata'nın?
Şu bilmiyorum. Görmedim, atmadı. Aha.
Kata'ya bak. <laughs> Kanka.
Ulti at. Oy.
<laughs> Kafayı yiyorum ya. Sen gelmeyebilirsin kanka, problem yok. Darius gözükmüyor. Çek lan. Adamsın.
Uy. Acil tapa gidelim.
Kanka biz bununla yok ediyoruz ya.
Bura bot.
Biz onu kesemeyiz kanka. Canı full bir de.
Ben geliyorum ama.
Seni bekliyorum her türlü. Rek'Sai FF'i koyuyor bir anda. 1,5 milyon FF hem de. Ultim yok, keser beni. Ultisiz alamam onu yani.
Yapmasın. Yavaş. Blitzcrank'ten meçhul yapmasın da.
Alıyorum ya.
Okey, nice.
Yani ikinci bir şans vermek istemedim açıkçası kanka.
Kaç gold'un var? 2K var mı?
2. Base atıyorum ha. 25 saniye dragon var. Her şey tıkırında kardeşim. Aha.
Uy.
<laughs> Ben aldım ki. Hepsini kestim kanka.
Flash'ı var. Geliyorum, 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 geliyorum. Ah be. Geri dönmüş Katarina ya.
Kanka bence problem değil yani. <laughs> Zaten dragon alsak okey bunun için. Geliyorum az oyalarsan. Evet. Geldim.
Sen adamsın kanka. Biç onları ya.
Ya. Abi Akali'ye bayılıyorum bu arada.
Aa! Ulan anasını çar döndü kanka. Şuradan şuraya açmaya çalıştım. Ananı öldüm.
Ay. Ve gitti yani ha.
Kanka siz...
Hiç
Evet ama minyonlar döndürdü şey. Ah. Tilt oldum şu an.
Be.
FF hadi.
Geliyorum kanka ya ben de.
Kanka şunları daha iyi hak ediyor artık yani.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Oo. La. Eclipse almışsın. Oo, eyvallah.
Saygısızlık yaptı benim yani. Redimi alarak. Ama şöyle ya, EM bir saniye falan vardı. Ben tutmasını istemedim ya.
Şunu alabilir miyiz artık?
Kardeşim. 1000 gold'luk bir atlayış yapayım mı?
<chuckles> Niye hiçbir şey çıkmıyorsa ben top'a çıkıyorum.
<laughs> Yok mu ya kill kill?
Kaç kaç. Ben E ile uçarken trash kesti E ile ya. Ateşle oynuyorsun kanka.
Kardeşim ateş benim anasını gel.
Uç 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 uç. Kaysa uç. Flashlayacaktım ya uçsaydı. Neyse gerek yok. Nasıl değdi o?
Au. 1000 gold'luk atlayış. Koş anasını satayım koş. Zınk anasını sattım gel buraya.
Evet.
Çek baba çek çek. Ne vuruyor oğlum benim Q? Böyle böyle vurmuyor yani.
Red'lere çıktı kanka. Al istiyorsan. Aa sivir alıyor.
Olur. Çok boştu orası ama kanka ya.
Adam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa, alamadım mı?
Maalesef trash dışı.
Efendim efendim.
Şurada sivir, şurada sivir.
Aa!
Katarina 0-5'te 3-5 olmuş topladı. 200 gold shutdown var.
200 gold shutdown var kanka, diklenelim ya. Blitz'le oyna, Blitz'le. Onunuz.
Çek oğlum onu da be. Gelmeye çalışıyorum ben.
Oğlum ne vuruyorum lan? Tamam. Ah az daha ölüyordum ha. Helal deneyecek misiniz?
Hızlı geliyor Sivir'in E'si.
Yok, çok zor öldüm.
Öldü yine.
Alırız orayı bence.
Bilmiyorum. Darius ölmüyor.
Kata face atabilir bana da.
Anlaki.
Oğlum Kata'nın.
Şuradan
Tamam aldım ben onu ya, rahat.
aldın mı? Okey.
Blitz'i kullanırsak win zaten de. Mavi falan istiyor musun?
Yok. Rabadon'a bitecek ya. Tamam. Ya şunu yapma be kanka ya.
Nasıl oynayabilirim ki burayı kanka ben?
<laughs>
Kanka çok zor ya.
2 Q
Base base. Ben Baron'u coverlayayım. Şey yapayım. Pembeleri alayım.
farkında var kanka be. Devam mı?
Yok almayacağız. Al.
Salsana ejderi sal. Oynayamayız abi. Fight diyor muyuz? Yerim iyi aslında benim ha. Başlamışlar. TP at, TP at, TP at.
4K'da Thresh tek arkada.
Ben Sivir'e flashlarım buradan.
Thresh arkada tek kanka. Tamam çıktım buradan. Thresh'in canı çok az ona göre. Thresh ölmedi ama bir can. Geldim defansa. Ah be kanka.
Al.
Tamam aldım onu. Oyunu bitiriyor.
Orayı kadar Fiora oyunu bitirecek. Devam et.
Tamam.
Sivir ölmedi ya. Sivir'in flash'ı yok. Çok iyi.
Diğeri nerede?
Kanka Katarina tutamaz hiçbir şeyi.
Tamam ben aldım ki onu.
Oyun bitecek, oyun bitecek.
Aldım.
Allah aşkına oyun bitir ya.
Kanka kazandık lan. <laughs>
Ya vur şunu <laughs> vur.
Ay ay ay. Ay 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 ay. Lan öl lan artık işte, ne dilendin sen de ya. <laughs> 6-1 dedik, 6-1 kardeşim, daha ne yapalım? Bu güzel ama hız kesenle oynamamız lazım. Bir de bu şampiyon açmam lazım. 300k V artçı çok girmiş lan. Sen Yasuo'nun Q dansını biliyor musun? Q atıp dans ediyor 3.
Ölecektim.
Kanka Q attığın belli olmuyor. 3. Q atarken dans et anlarsın. Bunu aldık bu arada.
Kanka bir canı var. Bariyeri yok. Vel'Koz'un. Oh, gelip şuraya bir tane flash Q atsan öldü. Helal lan kata. No flash no bariyer kanka.
Selamünaleyküm yapacağım. Bir yakınlarda ona göre. Öldürüp ölsem worth'tü de çok geç sanırım.
Kanka bir white top'ta ya. Yok yok çok geç. Nice.
Mis gibi kanka. O.
Beni bekle istiyorsan.
Tamam go.
Öldü ya. Flash bile atsa öldü. Adamsın.
Onu keseceğiz ya. Onu cezalandıracağız, sen merak etme.
Eyvallah.
Yani bir şey yok orada.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam lan Berk.
Orayı yapamam herhalde ya. Aynen.
Kanka ben sanırım öldüm. Bir tık hata.
Güzel.
Tamam. Hata değilmiş bu.
Flash atacağım. <laughs> Tamam.
Çok iyi. Hepsi öldü.
Oy. Hadi be. Tamam.
4'e 1 kanka.
Çok çok iyi, çok çok iyi.
O da ölmeye de bilirdi yani. Kırmızı al istiyorsan kafana göre.
Ebedi yerine Dominical daha iyi vuruyor. Ah, yetişmedi ki.
Ezo'ya bak.
Ahmetcim başarılarının devamını dilerim 3.
No flash.
Ayın hayırlı olsun
Bravo.
Geleceğini biliyordum.
Ahmet ve ya.
O adamın flash'ına 10 saniye var.
Hayır kanka gidemiyorum ki.
W. Eyvah. Gelmeye çalışıyorum.
Ben ya boşuna abarttım da NP ya ölmediğim için.
Burada delikler var. İstiyorlar. Meganar olacak adam.
Kanka oynamayabiliriz. Alamet falan açardım yani.
Aha.
Dikkat. Kanka yani keş.
Bunu salalım mı?
Ay salma değil de.
Bunu salalım mı?
Bence salalım. Aha.
Aldık ya. Da kill alacağız yavaş yavaş. Oynarız da.
Go go go.
Lulu.
Sorun yok.
Ya. Keşke mid prio alsaydık da alamet açsaydık. Öyle daha iyi olurdu. Ben de bir an yapamadım yani. Öldü o ya.
Flash'ı geldi. Gelmeye çalışıyorum kanka.
Niye W basmıyorum? Olmadı. Karşı ormandayım ben kanka. En fazla Q atarım yani.
Gerçekten bu kadar yaşadı mı ya bu adam? Ben öldürdük bile dedim yani.
Benim ultim olmayınca ben pek bir yardım edebilecek durumda kalmıyorum size ya.
Oynama kanka ya orada. Oynayacağım mı?
Oynayacağım sanırım.
Aa, TP geldi. Şu an oyna.
Evet.
Caitlyn'in hala flash yok bu arada.
Buna gelecek mi?
Nice. Güzeldi.
Onu da aldın sen. Düz vuruş atayım dedim de.
Okey.
Alayım mı kuşlarını?
Bir fiske daha atacağım ya burayı.
Kanka.
Ne oluyor?
Girmek istemiyorum oraya. Troll yani.
Ne oluyor abi orada?
Hiçbir şey olmuyor. Flash aldım.
Gireyim mi?
İstersen.
Neyse tuttu ama girmeyeceğim tabii.
Aa, Sterak var benim. Ben ona güvendim de. Flash'ını aldık belki uzun yani.
Nor ölme lan.
Hızlı yani. Ya da sanırım. 15 saniye dayanır mıyız?
Abi oynayalım bence ya.
Poggers.
Çok güzel. Canı çok az.
Kanka 5 saniye daldım ben Vel'Koz'a yani hiç.
Görüş verdim. Ama çok şu an takip edemeyiz belki de.
Kanka burası kötü fight için. Kötü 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 Vel'Koz var. Kötü.
Aha. Yok oraya giremem de. Adamsın. Çok güzel flash.
Oynayamıyoruz ya. Burada fight atmamak lazımdı ya.
Flash yok Gnar'ın.
Ne yapacağız?
Devamında belki oynarız.
Niye bu kadar zorlandığımızı anlamadım ya. Adamlara dönsene.
Döneriz kanka. Döneriz döneriz döneriz.
Hortumu tut. Ben direkt atlayacağım yani. Bir bile atmadım.
Tamam.
Lulu'ya atlayacağım sanırım. Şeyledim.
Aldık burayı ya.
Ulan diğerine dalmadım ben biri atlar diye.
Güzel.
Çok güzel.
Nice. Vay burada, vay burada. Tek başına kaldı adam. Görüş veriyorum baya.
Onu fear'lı bıraktım. Alırız istiyorsan kovala. Kalacak yoksa.
Sen oradan git, ben buradan gideyim.
Ne bekliyorum aynen.
Yapma be Sena ya.
Aa, Caitlyn'e kaçıyor kanka.
Ay çok tehlikeli.
W'm var. Ah!
Aldı onu.
Bir saniye ya gerçekten. Can gelecek Nami'den kaçacağım.
Her türlü ölecek.
Anan. Nar. Çok güzel. Ne olur ölsün o. Adamsın da bu ikisini korktu. Yok ya.
Hadi al oğlum, daha oynayamam orayı. Hattan varken bir de. Aa aldı lan.
Ah nice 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 nice.
İyi iyi. Mid push lazım. Artistik yapıyorlar kanka. Dalıyorum. Kata gelsin 5 kişinin içine atlıyorum yani.
Kata'nın Rabadon'u bitmiş.
Tamam.
Riftmaker'dan.
Katayı bekliyorum yani. Ne bu?
Pentakill yani. No 0 MR.
Hareketlere baksana. Baba baba. Ben Caitlyn'e mi Vel'Koz'a mı dalayım? Kate sanırım ya. Go.
Bekle bekle bekle.
Kanka gel.
Tamam. Çok güzel.
O kadar da güçlü değiller yani.
Kata penta. Hadi Kata. Baron.
Devam.
Ben tek baron olurum bu arada ya. Net.
2 saatte çok güçlüsün de esprini göremedik daha demiş. <laughs>
<laughs> Ben baron oluyorum.
Abi ben öldüm sana bakarken. Ha iyi ölmedim. Al al sen onu. Adam yaşadı lan. Al bari.
Ya ne olur ne olur alayım ya. O kadar uğraştım.
Yo yo. Ölmezsen alıyorsun kanka sanırım.
Ölmezsem zaten alıyorum da.
Ha, bitirmiyoruz oyunu.
Alamadım.
<laughs> Oyun oynarken chat'e nasıl bakabilirim?
Ne gerek var oğlum ya. Neyse her türlü bitiririz biz oyunu.
Bakamam. Bu patates.
Hı, helal.
Kanka. 4v5 yapacağız o zaman. Ben de ulti olsa okey de neyse yine dalarız ya ben.
Alırız. Benim flash'ım var. Buradan girebilirim.
Okey tankım bende. Önüme gelse ya.
Gnar girmeye yer arıyor.
Benim daha C'yim var. Aldık burayı ya. Beni kesemezler.
Kanka ben herhalde felaket bir hasar yiyorum da. Ben bir şey yapamıyorum yani. Şu an bu fight'ta maalesef.
Ne? Gerçekten mi ya? Bitir bitir. Ne oldu bitir?
Kanka!
Eyvah. Tamam bitti bitti.
Tamam.
Adamsın lan sen.